sabaha kadar namaz kıl, hatırlarsın. Adamın biri, parasını sakladığı yeri unutmuştu. Ne kadar düşündüyse, günlerce aramasına rağmen, parayı sakladığı yeri bir türlü hatırlayamıyordu. Benim bu derdime bir çare bulursa, o bulur diyerek, doğru İmam-ı Azam Hazretlerinin huzuruna gitti. İmam-ı Azam dedi ki, bu senin meselen fıkıhla ilgili değil ama yine de sana bir akıl vereyim. Sen git bu gece sabaha kadar namaz kıl. Ümit ediyorum ki paranı koyduğun yeri hatırlarsın. Adam o gece sabaha kadar ibadet etmeye karar verip abdest aldı, namaz kılmaya başladı. Daha gecenin yarısı bile olmadan parayı koyduğu yeri hatırladı. Namazı bıraktı, doğru parayı koyduğu yerden alıp yattı. Sabah olunca imama azama Allah senden razı olsun. Bu derdime de çare buldun. Daha gecenin yarısında parayı koyduğum yeri hatırladım deyince Hazreti İmam keşke sabaha kadar ibadete devam etseydin. Çünkü şeytan senin sabaha kadar ibadet etmene tahammül edemediği için daha gecenin yarısında sana hatırlatmış. Sabaha kadar da şükür namazı kılsaydın daha iyi ederdin. Sen parayı bulunca namazı bıraktın." dedi. Güvenilen kişi İmam arkasında niye Fatiha okutturmuyorsun diyenlere de şöyle der. Siz kırk kişisiniz. Hepinizi ayrı ayrı mı ikna edeyim, yoksa en güvendiğiniz ilim sahibi birini ikna etsem, siz de kabul eder misiniz? Adamlar kabul ederiz der. O zaman Hazreti İmam der ki, münazara başlamadan daha dava bitmiştir. Siz kırk kişiden birisine güveniyorsunuz, onu seçtiniz, ben de imamın okuduğu kafi gelir, cemaatin okuması gerekmez diyorum. Siz nasıl bir kişiye güvenmişseniz, ben de imama güvendim. Maşite Hatun'un imanı. Firavun'un hazine işleriyle görevli bir veziri, bunun da Maşite adında bir hanımı vardı. Firavun'un kızının dadılığını yapıyordu. Kendisi Musa Aleyhisselam'ın dinine inandığı halde imanını gizliyor ibadetlerini de gizli yapıyordu. Maşite Hatun bir gün hamamda Firavun'un kızının saçını tararken tarak yere düştü. Tara yerden gayri ihtiyari besmele çekerek aldı. Firavun'un kızı bu söze kızarak dedi ki, Ey dadı, bu nasıl sözdür? Benim babamdan başka tanrımı vardır? Babamın adını değil de bir başkasının adını nasıl söylersin? Evet yavrum, Allah vardır. Hem yeri, göğü, ve içindekileri yoktan var eden seni, beni, babanı ve bütün varlıkları yaratan bir Allah vardır. Firavun'un kızı bu sözlere daha da kızarak dedi ki: Seni babama şikayet edeceğim. Hak ettiğin cezaya çarptırılacaksın. Durumu babasına söyledi. Firavun Maşite Hatuna dedi ki: Sen benden başka bir tanrıya inanıyormuşsun. Söyle, benden başka yeryüzünde tanrı var mıdır? Ey Firavun, sen de biliyorsun ki sen ilah değil, aciz bir kulsun. Seni de yaratan Allah'tır. Sen fanisin, yok olacaksın. Fakat Allah ebedidir, fani değildir. Musa Aleyhisselam da onun peygamberidir. Bu sözlere çok kızan Firavun onu hemen öldürmektense her gün bir uzvunu keserek başkalarına da bir ders olmasını istedi. Önce tırnaklarını çektirdi saçından tabana asıldı. Kamçılarla vücudundan kan çıkıncaya kadar kırbaçlandı. Bunlara rağmen dininden dönmeyince Firavun'un kini günden güne fazlalaşıyordu. Maşite Hatun'u bir ağaca bağlattı. Biri 5 yaşında, diğeri de 5 aylık olan iki kız çocuğundan büyüğünü karşısına getirerek şöyle söyledi: Ey Maşite, beni tanrı olarak kabul edersen seni serbest bırakacağım. Maşite, yavrusunun acıklı haline, bir de Firavun'un haline baktı. Sonra dedi ki, ben ancak bir olan Allah'a inanıyorum. Firavun eline geçirdiği bıçakla, beş yaşındaki yavrunun gırtlağını annesinin gözü önünde kesti. Kanını da Maşite'nin ağzına yüzüne sürdürdü. Sonra tekrar hiddetlenerek şöyle sordu: Söyle, benden başka tanrı var mıdır? Allah birdir. Allah'tan başka ilah yoktur. Bu sefer Firavun beş aylık kundaktaki yavruyu getirmelerini istedi. Getirilen yavruyu annesine yaklaştırdıklarında saatlerdir süt emmeyen yavru meme aramaya başladı. Maşite Hatun önceki yavrusunun uğratıldığı akibetini düşündü. İkinci yavrusunun da hunharca kesilmesini bir anne olarak dayanamayacaktı. Kararını verdi. Firavuna Rabbim sensin diyecek fakat kalben inanmayacaktı tam Rabbim sensin diyeceği sırada, küçük yavru dile gelerek dedi ki, Hayır anne hayır, sabre ile Rabbim sensin deme, imanından asla dönme, firavuna inanma, benim için, ablam için, senin için, Allah'ın cennette hazırlamış olduğu makamı görüyorum. O makamı etrafında sana hizmet etmek için pervane gibi dönen hurileri de görüyorum. Firavun ve orada hazır olanlar bu sözü duydular tövbe edeceklerine daha da hiddetlenen Firavun, beş aylık yavruyu da hemen boğazlattı. Fakat Maşite Hatun ağlamıyor, gülüyordu. Kızının gördüklerini artık o da görüyordu. Ölümünün bir an evvel gelmesini arzu oluyordu. Firavun, kocasıyla beraber Maşite Hatun'u ve yavrusunu kaynar kazanın içine attı. Fakat kini hala yatışmamıştı. Hatim-i Tâî'den daha cömert fakir. Cömertliği dillere destan olan Hatim-i Tâî'ye derler ki, kendinden daha cömert birini gördün mü? Evet gördüm. Kimmiş o? Yetim bir gence misafir olmuştum. Bana bir koyun kesip ikram etti. Koyunun bir yeri çok hoşuma gitti. Yemin ederek burası çok lezzetliymiş dedim. Genç dışarı çıktı. On koyunu varmış.'' birisini daha önce kesmişti. Dokuzunu da şimdi kesmiş. Benim sevdiğim kısımları pişirip önüme getirdi. Ben olanların farkında değildim. Giderken kapının önündeki kanları görünce sitemle sordum. On koyunun onu da kesilir mi? Sübhanallah, bunda şaşılacak ne var? Bir şey sizin hoşunuza gitmiş. Bunu yapmak da benim gücüm dahilindedir. Bunu sizden esirgemem hiç uygun olur mu?'' Bunu dinleyen arkadaşları tekrar sorarlar. Yetim gencin ikramına karşılık siz de ona bir şey verdiniz mi? Hatim Ta'i der ki, verdim ama pek mühim sayılmaz. Ne verdiniz? 300 deve ile 500 koyun. O halde sen ondan daha cömertsin. Hayır, o genç benden daha cömerttir. Zira o malının tamamını verdi, bense malımın çok azını verdim. Bir fakirin yarım ekmeğinin tamamını misafire vermesi mi mühimdir yoksa bir zenginin sürüsünden bir deveyi misafire ikram etmesi mi? Hazreti Süleyman ve Karınca. Süleyman Aleyhisselam Beytül Makdis'in inşasını bitirince Allahü Teala'dan takdirine uygun hükümle hükmetmeyi nasip etmesini istedi. Bu ona verildi kendisinden başka bir kimseye verilmeyen bir mülk ve saltanatın kendisine verilmesini de istedi. Bu da ona verildi. Beytül Makdis'in inşasını bitirince, bu mescitte sırf namaz kılmak için gelen kimsenin, buradan anasından doğduğu günkü gibi günahlarından temizlenmiş olarak çıkmasını diledi. Resulullah Efendimizin ümmetine de bu mescitte namaz kılmak çok sevap olmuştur. Nitekim hadisi şerifte, mescidi haramda kılınan namaz, yüz bin namaza, benim mescidimde kırılan namaz bin namaza, Mescid-i aksada kırılan namaz 500 namaza denktir buyuruldu. Süleyman aleyhisselam, Mescid-i aksaya, Musa aleyhisselamdan beri nesilden nesle geçerek gelen ahit sandığını koydu. Bu durum, Beytül Makdis'in Buhtun Nasar tarafından yıkılmasına kadar devam etti. Buhtun Nasar, Kudüs'ü alınca şehri yakıp yıktı. Mescid-i Aksa'da bulunan altın, gümüş ve diğer mücevherleri alıp Babil'e götürdü. Süleyman Aleyhisselam'ın cinler tarafından dokunmuş olan bir yaygısı vardı. Kendisi ve ordusu bu yaygının üzerine çıkar, rüzgar onu emredilen yere götürürdü. Sabahtan öğleye kadar bir aylık, öğleden akşama kadar da bir aylık yol kat ederdi. Ayrıca rüzgar, duymak istediği sesleri de Süleyman Aleyhisselam'a getirirdi. Süleyman Aleyhisselam'ın ordusundaki vazifeliler yemek kaplarını ve malzemelerini de yanlarına alır, ihtiyaç oldukça yemek yapar, ekmek çıkarırlardı. Bu şekilde havada seyahat ederlerdi. Yine bir gün emir verilip Süleyman Aleyhisselam ve ordusu İran'daki İstihar şehrinden Yemen tarafına hareket etti. Süleyman Aleyhisselam'ın ordusu daha sonra Taif'te Sedir Vadisi'ne, sonra da karıncaların çok olduğu Neml Vadisi'ne ulaştı. Süleyman Aleyhisselam'ın ordusunun kendilerine doğru geldiğini gören karıncaların reisi durumundaki dişi bir karınca, arkadaşlarına ikaz edip dedi ki: "Ey karıncalar, Süleyman Aleyhisselam ve ordusu bize doğru geliyor. Çabuk yuvalarınıza girin. Bilmeden üstünüze basıp sizi öldürebilirler." Bunun üzerine karıncalar reislerinin sözüne uyarak yuvalarına girdiler. Karıncanın verdiği ders. Karınca Süleyman Aleyhisselam'a itaat etmekle memurdu. Elbette itaat ettiği zatı onun fazilet ve adaletini bilirdi. Karıncalarda Allahü Teala'nın ihsan ettiği bir anlayış vardır. Çünkü onlar faydalarına olan şeyleri bilirler. Mesela yuvalarına götürdükleri buğday tanesini çimlenmemesi için ikiye bölerler. Fakat kişniş otunu dört parça yaparlar. Çünkü kişniş otu iki parça olursa Tekrar bitip büyür. Süleyman Aleyhisselam dişi karıncanın ayeti kerimede beyan buyurulan sözünü uzaktan duydu. Tebessüm etti. Bunun üzerine karıncalar yuvalarına girinceye kadar ordusunu vadiye bırakmadı. Hayvan bile reisi bulunduğu topluluğu korumaya çalışıyordu. İnsan için karıncanın bu davranışında ibretler vardı. Zira insan da emri altındakileri korumalıydı. Çoban, güttüğü sürüyü her türlü tehlikeye karşı nasıl koruyorsa, cemiyetteki idareci olanlar da idare ettikleri kimseleri korumalıydılar. Son yongam sensin ama öl de köye dönme. Sene 1915, sonbaharın serin yağışlı günlerinden biri. Birinci Dünya Harbi bütün cephelerde devam ediyor. Vatanın her tarafında barut ve kan kokusu var. Yiğitlerin biri ölüyor, bini yetişiyor, ihtiyarı genci savaşıyor, didiniyor ve yurdumuza düşman çizmeleri basmasın diye el açıp Allah'a dua ediyor. Cepheye durmadan takviye kuvvetler gidiyor. İşte o kuvvetleri götüren tren, Bilecik istasyonunda beklemektedir. Askerlerin hepsi sakin, belki bir daha geri dönmeyecekler. Ama şehit olmak inancı gönüllerine huzur veriyor. Sevkiyat subaylarından biri vagonların arasında sessiz, hareketsiz bir gölge görür. Merakla ve şüpheyle yaklaşır. Beli bükülmüş, soluk benizli, başı yaşmaklı, ihtiyar bir Türk anası çakılmış gibi orada duruyor. Yağmurdan sırılsıklam olmasına rağmen huşu içinde beklemektedir. Anadolu'nun cefaker anasıyla yaklaşan subay arasında şu konuşmak geçer. Anneciğim Yağmurun altında niye böyle bekliyorsun? Trende oğlum var. Onu uğurlamaya geldim. Oğlun kimdir? Nerelisiniz? Söğüt'ün Akgünlü köyünden. Mehmetoğlu Hüseyin. Onu görmek ister misin? Çağırayım mı? Sana dua ederim. Ona bir çift sözüm var. Hüseyin kısa zamanda bulunur. Elini öpen, oğlunu bağrına basan ana son olarak Hüseyin'im, yiğit oğlum benim. Dayın Şipka'da, baban Dömeke'de. Ağaların Çanakkale'de şehit düştüler. Bak, son yongam sensin. Eğer minareden ezan sesi kesilecekse, caminin kandilleri sönecekse, sütüm sana haram olsun. Öl de köye dönme. Yolun Şipka'ya uğrarsa, dayının ruhuna bir Fatiha okumayı unutma. Hadi oğul, Allah yolunu açık etsin demiştir. Hüseyin son defa anacığının elini öpmüştü. Yaşlı gözlerle oğluna bakan Türk anası son evladını da dualarla bu şekilde cepheye uğurlamıştır. İnsanı tanımada ölçü. Bir adam Hazreti Ömer'in yanında bir hususta şahitlikte bulunmuştu. Hazreti Ömer ona: Ben seni tanımıyorum. Seni tanıyan birini getir dedi. Orada bulunanlardan birisi "Ben onu tanıyorum." deyince Hazreti Ömer "Nasıl bilirsin?" diye sordu. O da "Emin ve adil bir adam olarak tanıyorum." cevabını verdi. Hazreti Ömer tekrar sordu. "Gecesini gündüzünü bildiğin yakın bir komşun mudur?" "Hayır." "İnsanın takvasını ortaya koyan muamelesidir. Bu adam alışveriş yaptığın bir kimse midir?" "Hayır." Bununla İnsanın ahlakının güzel veya çirkin olduğunu anlamaya imkan veren bir yolculuk yaptın mı? Hayır. Bunun üzerine Hazret Ömer, "Sen onu tanımıyorsun." dedi ve sonra da adama dönerek, "Git, seni tanıyan birini getir." buyurdu. Kalbime kibir gelmesinden korktum. Evliyaullah'tan bir zat, Ramazan günü talebeleriyle birlikte bir şehre gitmek için yola çıktılar. Şehre yaklaştıklarında akın akın insanların kendilerini karşılamak üzere yollara döküldüklerini gördüler. Mübarek zat hemen çıkınından kuru ekmeğini çıkararak ağzına attı. Bunu gören ahali, biz de bu zatı alim bir veli bilirdik. Ramazan günü oruç tutmuyor, üstelik açıktan oruç yiyor. Böyle birisiyle konuşulur mu hiç diyerek dağıldılar. Talebeleri yaptığı hareketin sebebi hikmetini sorduklarında, o kadar insanın bizim için yollara döküldüğünü gördüğümde kalbime kibir ve büyüklenme gelmesinden korktum. Onların gözünden düşüp nefsimi aşağılatmak için bunu yaptım. Ekmeği ısırdım ama yutmadım. Herkes ekmeği yediğimi sandı. Kalbime kibir yerleşerek Allahü Teala'nın gazabına sebep olsaydım halim ne olurdu dedi. Kibirle geldin, tevazuyla gidiyorsun. Hindistan Sultanı Mahmut Gaznevi, Delhi'de ordularıyla giderken, bacası tüten bir kulübe görür. İçeriye girer. Bakar ki, Ebul Hasan Harkani Hazretleri, kitapları ve talebeleriyle ilgilenir. Sultana ilgi göstermez. Sultansa, bu duruma çok öfkelenir, fakat belli etmeden der ki, Hoca! Ne var? Hocan Bayezid-i Bistami nasıl birisiydi? Ebul Hasan Harkani Hazretleri, hocasının adını duyunca der ki, Hocam öyle bir zat idi ki, Müslüman olmayan bir kimse yüzüne baksa, imanla şereflenirdi. Bu ne biçim söz? Peygamber Efendimiz'i Ebu Cehil ve diğer müşrikler gördü, imana gelmedi. Senin hocan, peygamberimizden daha mı büyük ki yüzüne bakan imana geliyor? Ebu Hasan Harkani Hazretleri şu cevabı verir. Ebu Cehil ve diğer müşrikler, peygamberimizi Abdülmuttalib'in yetimi olarak gördüler peygamber olarak göremediler. Hocam Bayezid Bistami Hazretleri'nin yüzüne bir ateist veya Yahudi bu Bayezid Bistami Hazretleridir diye baksa imanla şereflenir. Sultan'ın hoşuna gider ve memnun olarak ayrılır. Ebur Hasan Harkani Hazretleri sultanı dışarıya kadar uğurlar. Sultan şaşırıp der ki: Seni anlayamadım. Geldiğimde yüzüme bile bakmadın şimdi ise dışarıya kadar uğurluyorsun. Sebebi ne ki? Gelirken kibirle içeri girdin, giderken tevazuyla gidiyorsun. Şimdi güzelleştin. Ateş yerine kül. Silsile-i Aliye büyüklerinden Bayezid Bistami Hazretleri iki katlı bir evin dibinden geçerken yukarıdan tepesine birleyen kül döküldü. Kadın özür diledi, görmediğini söyledi. İstami Hazretleri, çok şükür ateş dökülmesi gereken başa kül döküldü. Ucuz kurtulduk dedi. Büyüklere hizmet. Bir Müslümanın hesabı görülüyor. Günahları çok, sevapları az geliyor. Tam cehenneme gönderilecekken bir küçük torba sevap geliyor ve birden sevap tarafı ağır geliyor. Yalnız Müslüman merak ediyor, bu nedir? Ben hangi iyiliği işledim ki böyle beni cennetlik yaptı diye meleklere soruyor. Torbayı açıp bakıyorlar, iki kürek toprak. Melekler de, bu neyin nesi biz de bilmiyoruz, Allahü Teala'ya soralım diyorlar. Ve arz ediyorlar, Allahü Teala, o benim sevgili, veli bir kulum defnedilirken Kabrine iki kürek toprak atmıştı. Benim sevgili kulumu seven, ona iyilik eden bir kulumu hiç cehenneme sokar mıyım buyurur. Bu rüya galip geleceğinize işarettir. Sultan Ahmet Han tahta çıktıktan bir süre sonra bir rüyasında Macaristan kralıyla mücadele ederken sırtüstü yere düştüğünü, kralın da üstüne çıktığını gördü. Padişahın bu rüyasını gerek sarayda Gerekse saray dışında makul bir yoruma bağlayan çıkmadı. Bunun üzerine padişaha bu rüyasını Üsküdar'da oturan Aziz Mahmut Hüdayi'ye yorumlatması teklif edildi. Sultan Ahmet rüyasını bir kağıda yazıp cevaplandırması isteğiyle Aziz Mahmut Hüdayi'ye gönderdi. Şeyh Hazretleri hükümdarın adamını dergahının kapısında karşıladı. Elindeki mektubu aldı, daha okumadan cevabı burada deyip kendi mektubunu verdi ve geri çevirdi. Hüdayi Hazretleri, padişahın rüyasını şöyle yorumlamıştı. İnsanın rüyasında rakip karşısında sırt üstü yere düşmesi, gerçek hayatta ona galip geleceğine işarettir. Sırt, insanın en kuvvetli yeridir. Toprakta, en kuvvetli dayanaktır. Bu ikisi birleşince kuvvet üstüne kuvvet doğar. Kısaca bu rüya, İslam'ın kafirlere galebe edeceğine alamettir. Sultan Ahmet bu mantıklı ve müjdeli yorumu yapan şeyhe karşı içinden bir sevgi ve yakınlık duydu. İşte bu sevgi ve yakınlık büyük bir dostluğun başlangıcı oldu. Rüyada tabir edildiği gibi çıktı. Hafıza meselesi Padişah okunan bir şeyi bir dinleyişte ezberlermiş. Birinci vezir iki defa okunanı, ikinci vezir de üç defa okunanı ezberlermiş. Şair Abdülbaki Efendi yeni yazdığı bir şiiri padişaha takdim edince padişah oku bakalım der. Şiir hoşuna gidince padişah bir latife yapmak ister. Burada herkes bu şiiri bilir. Neresi yeni bunun? Yoksa sen bilmez mi sanıyordun? Şair şaşırır. Efendim nasıl olur bu şiiri yeni yazdım ve ilk defa burada okudum bilmeniz nasıl mümkün olur Bak şimdi ben okuyorum sen dikkatle dinle Padişah şiiri okur ve şairin çok fazla şaşırdığını görünce iki defa dinlediği için ezberleyen birinci vezire dönüp der ki Abdülbaki efendinin iyice tatmin olması için bir de şiiri sen oku bakalım Şairin şaşkınlığı iyice artar Padişah ikinci vezire der ki bir de sen oku da Abdülbaki efendi iyice kanaat getirsin artık. O da yanlışsız okur. Şair ne diyeceğini şaşırmış vaziyetteyken padişah durumu anlatır ve hediyelerle uğurlar. Abdullah bin Mübarek Hazretleri Abdullah bin Mübarek Sehle ders okuturdu. En yüksek ilimleri kalbine akıtırdı. Sel Tüsteri bir gün der Derse gelemem artık. Evdeki kızlarınız terbiyesiz yaratık. Çıkmışlar yola, sehl gel diye bağırıyorlar. Hiç utanmaları yok, beni çağırıyorlar. İbni Mübarek gece toplayıp talebeyi, der ki, gidelim sehle, görelim cenazeyi. Gidince evlerine, sehri ölmüş görürler. Ve İbni Mübareğe, nasıl anladım derler. İbni Mübarek durup onlara cevap verir, benim kızlarım yoktu. Onlar hurilerdi. Seyr bin Tüsteri'yi cennete çağırdılar. Ona müjde vererek, gel diye bağırdılar. i̇mam Züfer Hazretleri i̇mam Züfer, dinde büyük müştehit idi. Sadece fakih değil, abid ve zahit idi. Hastalandığı zaman yatağa girer Hazret, Arkadaşları gelip derler ki vasiyet et. Der ki şu ayırdığım eşimin olacaktır. Şunlar da kardeşimin oğluna kalacaktır. Orada hazır olanlar şaşırıp kaldı buna. Derler kardeşi varken bir şey düşmez oğluna. Gün olur ecel gelir, vefat edince Süfer dul kalan hanımını kardeşin nikah eder. Nihayet kardeşinin bundan bir oğlu olur. Süfer'in bıraktığı mal doğan çocuğa kalır. Sonra hatırladılar edilen vasiyeti. Böylece anlaşıldı Züfer'in kerameti.